Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, videoyu başlamadan önce ne yapıyoruz? Öncelikle kanalımıza, Mutlu Akademi kanalımıza abone oluyoruz. Ee, abone olduğumuzda kanala eklediğimiz videolar sizlere bildirim olarak geliyor. Onun için bu önemlidir. Ee, birinci dönem paylaşmış olduğumuz sınav soruları, sınav kağıtları arkadaşlar benzer birebir sorular çıktı. Yüksek puan alan arkadaşlarımız oldu. Sizler de yüz puan almanız için videolarımızı takip etmeniz yararınıza olacaktır arkadaşlar. Evet, birinci soruyla bakalım. Oruç bir kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söve, söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin. Hadis-i şerif buna göre demiş. Kişi hayatında ve ibadetlerini yerine getirirken hangi ahlaki ilkeye uymalıdır? Evet, öz denetim ahlaki ilkesine uyması gerekmektedir. Hadis-i şerifte bahsedilen ilke hakkında kısaca bilgi veriniz demiş. Öz denetim kişinin amacına ulaşması için düşünce ve davranışlarını kontrol edebilmesidir. İslam dini toplum, birlik ve bütünlüğünün öz denetim sahibi olan bireyler sayesinde gerçekleşebileceğini belirtir. Bunun için her bireyin davranışlarını kontrollü sergilemesi gerektiğini bireye sık sık hatırlatır, tavsiye eder arkadaşlar. İkinci soru ile devam edelim. Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanır ve çaresiz kalırsın diye bir ayet var arkadaşlar. Bu ayeti tutum ve davranışlarda ölçülü olma bakımından açıklayınız demiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bu ayet insanın tutum ve davranışlarında ölçülü ve dengeli olması gerektiğini vurgulamaktadır. Ne aşırı derecede cimri olmak ne de gereksiz yere savurgan davranmak doğrudur. Cimrilik insanın hem kendisinde hem de çevresine karşı duyarsız olmasına yol açarken, israf ise insanı maddi ve manevi sıkıntıya sokar. İslam orta yolu benimsemeyi öğütler. İnsan gelirine uygun harcamalar yapmalı, ihtiyaç sahiplerine yardım etmeli, ancak kendi geleceğini de düşünmelidir. Bu ayet bilinçli tüketimin ve dengeli yaşamın önemini hatırlatarak insanın hem dünyada hem de ahirette huzurlu bir hayat sürmesini sağlamayı amaçlamaktadır şeklinde sorumuzu cevaplayabiliriz arkadaşlar. Evet, sorularımızın cevapları biraz uzun olabilir arkadaşlar. Bunları kendimiz de yorumlarımıza katarak illa buradakilerin aynısını E, birebirini yazmamız şart değil, değil mi? Bunu kendimiz de açıklayabiliriz. Üçüncü soru ile devam edelim. Hazreti Salih Aleyhisselam Semud kavmini hangi tutum ve davranışlarından sakınmaları konusunda uyarmıştır? Açıklayınız demiş. Hazreti Salih Aleyhisselam Semud kavmini şirkten, isyandan ve taşkınlıktan sakındırmıştır. Onlara yalnızca Allah'a kulluk etmeleri gerektiğini, putlara tapmanın yanlış olduğunu ve verilen nimetlere nankörlük etmemeleri gerektiğini hatırlatmıştır. Ayrıca haddi aşmamalarını, bozgunculuk yapmamalarını ve Allah'a tövbe edip af dilemelerini öğütlemiştir. Semud kavmi tevhid inancına davet etmiş ancak kavminin büyük bölümü kibirlenip inkara devam etmiştir. Özellikle Allah'ın mucizesi olan deveyi kesmemeleri konusunda uyarmış ancak bu uyarıya uymayan Semud kavmi helak edilmiştir. Bu olay Allah'ın emirlerine karşı gelmenin sonuçları hakkında ibret verici bir ders niteliğindedir. Evet, üçüncü sorumuzu cevapladık. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Aşağıda verilen Felak suresinde boş bırakılan bölümleri doğru bir şekilde tamamlayınız demiş. Evet, kul e'uzu bi rabbil felak. Bi rabbil felak. Biraz kısa kalmış arkadaşlar. Min şerri ma halak. Ve min şerri şerri gasigın iza vekap. Gasikın iza vekap ve min şerri neffasati fil ukat ve min şerri hasidin iza haset. Evet. Tekrar okuyalım. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasigin iza vekap ve min şerri neffasati fil ugat ve min şerri hasidin iza haset şeklinde Felak suresini eksik bölümlerini tamamlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda puanımızı alacağız. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Buna göre yukarıdaki ayette peygamberimizin hangi özelliği vurgulanmıştır? De ki ey peygamber, ben size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilemem. Size bir meleğim de demiyorum. Burada peygamberimiz bizler gibi insan olduğunu, değil mi arkadaşlar? Kendinin insan olduğunu, insani yönünü vurgulamıştır bu ayet arkadaşlar.
Altıncı sorudayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik yönünü ifade eden özelliklerini iki örnek yazınız demiş arkadaşlar. Biz dört tane örnek yazdık. Sırasıyla okuyalım. İki tanesini yazmamız yeterli olacaktır. Allah'tan vahiy alması, Allah'tan aldığı vahyi tebliğ etmesi, Allah'ın gönderdiği peygamberlerin sonuncu olması. Buna ne diyorduk? Hatemül Enbiya diyorduk. Peygamberlerin sonuncusudur. Tüm insanlara peygamber olarak gönderilmesi, yani evrensel olması şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Son sorumuz. Bu metinde Hazreti Peygamber'in özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır diye belirtilmiş arkadaşlar. Okuyalım, değerlendirelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik hayatı boyunca pek çok sıkıntı ve zorluğa katlanmış, baskı ve eziyete maruz kalmıştır. Bir keresinde İslam'ı anlatmak için Taif'e gitmiş fakat Taifliler onu dinlememişler, taşlayarak şehirlerinden kovmuşlardır. Hazreti Peygamber atılan taşlarla yaralanmış ve elbiseleri kan içinde kalmıştır. Buna rağmen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara beddua etmemiş, aksine Taiflilerin Müslüman olması için Allah'a dua etmiştir. Burada arkadaşlar Peygamberimizin rahmet peygamber olması özelliği vurgulanmaktadır. Evet, ne yazalım? Rahmet peygamberi olması. Rahmet peygamberi olması vurgulanmaktadır. Vurgulanmaktadır. Evet. Sorumuzu bu şekilde cevapladık arkadaşlar. yedi tane sorumuz vardı. yedinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını cevaplamış olduk arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.